Canavarlar üniversiteye gidiyor. Kuyruktan yapılmış bir kalem kutusu, lahit yemek kutusu ve zehirli sarmaşık defteri. Yeni videomuzda üniversite canavarları için okul malzemelerini nasıl hazırlayacağınızı öğrenin. Canavarlar Üniversitesi'nde sıradan bir gün. Sınıfımızda bir mumya, baş belası bir kurt kadın ve doğanın çocuğu Poison Ivy var. Kopya çekmeyin ve bu da profesörümüz. Gerçek bir cadı. İyi iş çıkardın mumya. Ders başlıyor. Merhaba kanka. Canavarlar Üniversitesi'ndeyken kuyruğuna dikkat etmelisin. Çok kabarık. Kıymetli. Sahte kürkten bir kuyruk keselim. Kenarları birleştirelim. Bir fermuar yapıştıralım. Bir karabina halka takalım. Bir dakika. Kuyruğum nereye gitti? Yine mi ya? Dikkat edin. İşte kurt kadın hormonları tekrar harekete geçiyor. Sakin ol köpek yavrusu, sakin ol. İşte mamanı ye. Bak ne buldum. Kuyruğun. Vay canına. Kurt kadın yine bir insan oldu. Kurt kadın okul malzemelerini kuyruğunda saklıyor. Şimdi derse başlayabiliriz. Atıştırmalık ister misiniz? Burada bir yerde kalem vardı. Ah, Ivy'nin tarlasındaymış.
Ouch.
Ama burada doğal bir güvenlik sistemi var. Sinek kapanı kalemtıraş masasını koruyor. Polimer kili yoğuralım ve içine bir kalemtıraş saralım. Diş şekli verelim. Diğer yarısını yapıştıralım. Bir sinek kapanı şekli verelim. Kil paketi talimatlarına göre parçaları pişirelim. Akrilik boya ile renklendirelim. Aferin bebeğim. Hırsızlar bunu hak ediyor. Cesur bebeğim benim. Mumya evcil hayvan mısır böceği ile bir şaka planlıyor. Hadi gidelim bebeğim. Yapacak işlerimiz var. Ezilmiş boya kalemlerini mısır böceği kalıbına koyalım.
Mikrodalgada eritelim. Böceğin sertleşmesini bekleyelim ve kalıptan çıkaralım. Bir suni deri şeridine bir toka takalım. Bir kemer yapıştıralım. Bir biz ile delik açalım. Böceği şeride takalım. İnci tozuyla kaplayalım. Bayan cadı uyurken alnına ezik yazacağım. Baksana, mumya ne yapıyor? O kesinlikle bir ölümsüz. Mumya, işte sana bir dil bilgisi dersi. Ezik yazarken sadece tek E var. Otur, sıfır. Aa, bir mesajım var. Kurt telefonum nerede? Eski mısırı mı duyuyorum? Bir telefon kılıfını beyaz akrilikle boyayalım. Bir kurdun basılı resminin arkasını kalemle gölgelendirelim. Resmin üzerinden geçelim. Akrilik boyayla renklendirelim. Üstüne kürk kulaklar yapıştıralım. Mumya, bir mesajın var. Ama kurt kadın hala en havalı telefon kılıfının sahibi. Kızlar, telefonlarınızı verin. Şimdi. Yoksa size büyü yaparım. Peki bayan cadı. Ivy, bayan cadı için bir hediye hazırladı. Bu en güzel zehirli zambak. Polimer kil yapraklarını bir kaleme takalım. İnce bir tele bir parça kil takalım. Bu bir polen olacak. Kil paketi talimatlarına göre yaprakları, sapı ve birkaç poleni pişirelim. Çiçek yapraklarını köpük kağıttan keselim. Düzleştiriciyle şekil verelim. Bir çiçek yapalım. Polenleri ekleyelim. Tabanı köpük kağıdıyla kaplayalım. Bir sap yapıştıralım. Çiçeği kaleme takalım. Yaprakları ekleyelim. Kalemi akrilik boyayla boyayalım. Çiçek üzerinde bir desen oluşturalım. Bana bu çiçeği kim bıraktı? Sen mi bıraktın Ivy? Bununla ne yapmam gerekiyor? Yazmam mı? Daha iyi bir fikrim var. İksirim için sadece bir malzeme eksikti. Gir bakalım.
Hmm, inanılmaz lezzetli. Teşekkürler Ivy. Öğle yemeği zamanı. Herkesin farklı bir menüsü var. Ve mumyanın bir yiyecek lahiti var. Bakalım sende benim için neler var Firavun. Mısır Firavunu resmine havayla kuruyan kil koyalım. Bir modelleme aracıyla ayrıntılı olarak bastıralım. Sertleştikten sonra figürü beyaz akrilikle boyayalım. Bir kalemle detay ekleyelim. Ve akrilik boyayla renklendirelim. Figürü altın bir yemek kabı kapağına yapıştıralım. Ve firavun kapağıyla kutuyu kapatalım. Vay canına! Bu lahitin içinde bir buzdolabı dolusu yemek var. Bu nereden geldi? Ne çok yiyecek var. Bir lahitten harika bir yemek kutusu oldu.
Ew.
Mumya, bütün bunları nasıl yiyeceksin? Sırrı basit. Mumyalar yer ve kilo almazlar. Genleri sağlamdır. Bugün sihir tarihi hakkında sınav olacaksınız. Bunu defterinize yazın. Ama Poison Ivy'nin özel yeşil bir defteri var. Bir eskiz defterini sarmaşık yaprağı şeklinde keselim. Silikonla damarları yapalım. Yeşil akrilikle boyayalım. Ivy'nin defteri büyülü. Herhangi bir canavar onu sıradan bir sarmaşık yaprağı zanneder. Bundan kopya çekemiyorum. Mumya, sen bir şey görebiliyor musun? Sadece ot var. Ivy, kopyalamaya karşı harika bir koruma bulmuşsun. Kurt kadın büyülü bir pençeye sahip. Merhaba Ivy. Pençen düştü. Yumuşak kilden bir kurt pençesi yapalım. Üstünü sahte kürkle örtelim. Pençeyi akrilikle boyayalım. Sahte kürk içine kalemi koyalım. Ve pençeyi yapıştıralım. İşte mumya. Aa, ne kadar da güzel. Yeni bir kalem. Kurt kadının pençesini kırdın. Kavgayı bırakın. Yoksa sizi lanetlerim. Bu testte ailelerine çizmeleri gerekiyor. Kurt kadın bir kurt çiziyor. Ivy bir asma çiziyor.
Ve mumya Kleopatra'yı çiziyor. Ama bazı bandajları eksik. Piramidin bunu düzeltir. Kartondan bir piramit keselim. Maket bıçağıyla üstünden geçelim. Piramidi birleştirelim. Yapıştıralım. İçine daksil koyalım. Piramidin yanlarına silikonla şeritler uygulayalım. Taş gibi görünmesini sağlayalım. Piramidi altın akrilikle boyayalım. Kızlar, resimlerinizi verin. Bir dakika. Anneme bandaj sarmam gerek. Piramitler her zaman mumyalara yardım eder. Portre bitti. İşte annem. Hık demiş burnundan düşmüşsün. Üniversitedeki canavarlarımızı sevdiniz mi? Öyleyse hangilerini yapacaksınız yorumlara yazın. Mumya besleme çantası mı? Kurt kadın kalemi mi? Yoksa zehirli sarmaşık kalem tıraşı mı? Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni maceraları kaçırmazsınız.